Babam ne vakit dönecek ana? Hala haber de gelmedi.
Vazifeye gidene ne vakit döneceksin diye sorulur mu kız? Bacılar! Hele veresin. Çek bakalım pusatını. Görelim marifetini.
İyi. İmtihan edeceğim dersin ha?
Bakalım bileğin kavileşti mi Fatma bacı? Haydi. Hay maşallah kızıma.
Kimin talebesiyim?
Göreceğiz. Osman.
Ana. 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 Ana iyi misin? Ana affet.
Allah'ım sen Osman'ımı Orhan'ımı koru. Sen bizi bu cenkte muzaffer eyle.
Ana. Ana. Ana iyi misin? Ana. Ana.
Kız kızım.
Ana affet. Ana affedesin beni.
Kızım. İyiyim, iyiyim, korkmayasın. Yok bir şey yoktur. Yok. Senin hatan değildi. Bir şey yok. Bir an içim daraldı. İyiyim.
Ana.
Korkmayasın, korkmayasın. Yok bir şey.
Ana. Çok korktum.
Yok bir şey.